Millet bilsin bakalım.
Abi ben İsmail abi.
Heh, abi Polatlı'dan İsmail kardeşimin yanına geldik. Kardeşim zaten burada eski dostumuz. Abi şimdi isim vermeyeceğiz. Kardeşimin de beslediği kuşlar. Kuşlar fazlalıktan dolayı bakın arkadaşlar bura şöyle çekivereyim. Alanda dağın başında uçuyor. Alanda gösterivereyim.
Uçma şansımız olmuyor işte.
Ha, abi rüzgarı duyuyorsunuzdur belki. Kalkmayacak şöyle perde alacaksın. İlhami şunları uçursun dediği konumu durumu ne varsa kalkarsa da bırakmayalım. Bak yine diyorum yavaş. Ha. Yavaş.
Zaten bunlar hep kardeş abi.
Bak. Hep meşhur tayfa arkadaşlar. Bilginiz olsun. Al da gel abi bak. Şöyle bunlar erkek tayfası değil mi?
Erkek tayfası. Bunlar hep erkek. Dişiler içeride.
Bir müsait değilim Mehmet Usta. Bir 5 dakika sonra arayayım ben seni ya. Tamam hadi abi.
Ya ara bırakma diyecektim. Ara bırakma diyecektik de gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Arkadaşlar hop.
Rüzgar fesat ediyor.
Kursakları dolu. Yok, bunlar uçar değil mi?
Abi kuşlar hep böyle.
Bunlar şu uçar.
Hep böyle hep.
Boz dumanlı uçar.
Hepsi, hepsi.
Bura hep uçar.
Hepsi uçar.
Şöyle erkek tayfası. 2, 4, 6.
Erkek tayfası.
Yakalayın abi.
Aslan.
Ya, ya.
Baba arkadaki muz kutusunu ve iki tane bir kutu bir arabanın yan tarafından aç. Şimdi buralar abi şimdi bozkirlimiz uçuyor. Gel bir buraya.
Aynen, aynen abi. Getir, ver, ver, ver.
Şimdi ver bakayım.
Bozkirliği de sana ver.
Kalkmayacaklar.
Buna yeni yeni şey verdiydi zaten.
Bu da kanadını bir yere vurmuş herhalde açmış ama.
Evet,
Kalkar abi öbürü gibi gider yalnız.
bırak. Bırak. Ha. Abi kanadını vurmuş ama önemli değil.
Büyük ihtimal tele çarptı herhalde yani abi değil mi yani?
Bu da ha.
Ya burada içeride vurdu bir yere.
Bu da iyi baş. Gel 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 gel.
Hep böyle yani ya.
Gel.
Şimdi botlara uçar yani ha. Bu kanatlar da uçar.
Yine bakacağız. Bir yarım saat 20 dakika bekleyeceğiz. Havaya başlayıp teke düşmüş kuşlar.
Sarduman ama alma inmez abi.
Boz dumanlı değil mi? Sarı duman şimdi siz millet bakar. Sarı duman der, sarı arar millet şimdi sarıyı ne yaptın? Bu takkalı yavaş gel.
Bunlar da böyle abi ya.
Tamam.
Oyunu aç.
Yani diyorum ki kaldırırsa hepsi uçar ya.
Tamam abi.
Hadi gel kuzum gel yiyin.
Aleykümselam. Gel gel Metin aleykümselam.
Dişiler de böyle bok abi ya.
Evet abi. Hep dişiler de. Hep abi kafayı kaldırmış, başlamış. Kimi teke düşmüş, kimi atlamaya başlamış.
Aynen, aynen.
Kuş fazla. Daha evden de gideceğiz. Damızlıkları da alacağız.
Aynen abi.
Şimdi bir familya kuşa kardeşim hizmet edecek. Geri kalan bu da herhalde epeydir beslediğin kuşlardı bunlar da herhalde.
Aynen, aynen, aynen abi.
Kaç senedir besliyordun bunlar? Şimdi millet gibi kurgu 30 sene 40 sene muhabbetine
Abi bunlar 5-6 senedir böyle. Yok, yok abi yok.
Ya ya 30
tak.
Ya yalan söylemeye gerek yok abi.
sene ya. 30 sene yok.
Yalan söyleme.
Dur.
Öyle 30 Sen 50 yıldır.
He.
Yok abi, hayır.
Gel abi.
Bu 15 senedir beslediklerimiz vardı onlar değil mi ya?
Ha, tamam, oradan da evden alacağız değil mi?
Aynen, aynen.
Tamam abi. Sen şu Bozkirli mi?
Allah verir de bu çabuk insin.
Nereye gitti o?
Eve gider geliriz.
Abi şu bak o bozkirliyle çifte çift bunlar.
Ha uçuyor adam.
Dişisi burada, erkeği o.
Ha diş orada tamam.
Burada yanar döner var. Kanadı bantlı erkek inmez. Şimdi kanadı bantlı.
He, ona kadar uçuyor.
İşin bu tarafı o da 2 saate yakın uçar. Erkeğe burada, dişisi burada.
Kaç takla, evet, kaç taklayla oynuyor mesafesi?
Abi takla 8-10 takla var bunların.
Mesafesi?
Abi ben sana yalan söyleme. 15-20 metre gidiyor. Bazen oturuyor ama uçurmuyorum ben işte. Uzun zamandır uçuramıyorum.
He, abi adam burada bakın hem kepçe kullanıyor.
Ya ne var aman. Efendim abi.
Hem mikser kullanıyor. Kumu olduğu gibi tek başına bunlarla uğraşıyor.
Ya İlhami abi geldi onlarla konuşuyoruz ya.
Getir bakalım abi.
İlhami abi geldi, Sincan'dan geldi de onlarla konuşuyoruz.
Ver bakalım şunları bismillahirrahmanirrahim diyelim abi içine yavaş.
Gel sen gel abi sen dışarı öyle çıkacağım. Tamam mı?
Ya da isterseniz gidin.
Yok gel fark etmez abi.
Doldur abi doldur.
Zaten boş gibi dışarıda uçurduyduk kaldı o.
Doldur. Uçur gelir o da gelir daha. Havada rüzgarlı. Kanadı arızalı gibi dedin de onda kanadı bir şey yok.
Gel işte.
Kendini toplamıştı.
O bir yeri vurmuş kanadını ya.
Abi.
Ya tele vurmuştur
He.
Ya içeri vurdu ya dışarıda vurdu.
ya çok takla vurduysa ağrıtmıştır.
Ya ben şimdi bak Kudret dayım gelir.
Ondan da olabilir.
İçeride göbeği eşip çıkaramıyor. Kuşa tek değnekle çıkardı amına koyayım.
Evet. Gel. Ya değnek vurmuştur o kanadına belli olmaz.
Ya da değnek vurdular. Dediğin gibi.
Olabilir. Çıkma.
Vallahi değnek vurdular.
Ben de arada ben de <clears throat> sen çıksana diye kapıya iki tane vurmuştur.
Olabilir bak. Bizim ihtiyar içeri giremiyoruz. Sopayla şöyle yapıyor. Ne?
Abi bismillahirrahmanirrahim. Sen uçanları he.
Bak bu Bozkirli'nin kardeşi. Bu bir önceki olanlar böyle şey oldu. Yanar döner.
He.
İkinci yavrular Bozkirli ana babalar.
Zaten evet, çıkıyor onlar da bozkirli konu.
Aynen.
Bunlardan dumanlı çıkmıyor mu?
Ama kanat kanat. Vallahi iki çift yavru aldım bunlar çıktı abi.
Ha, bunlar çıktı. Tamam.
Üçüncü çift yavrular almadım.
Bunun abi kanadı bantlı bu 2 saat mi uçuyor dedi.
Abi 2 saat uçuyor bu.
He, o yüzden.
Kalktı mı iniyor.
Evet abi bu 2 saat uçuyor dedi.
Kalktı mı iniyor abi ya.
Ver.
Bunların dişileri de burada yalnız dişiler de.
Tamam dişileri ayrı alacağız abi. Ver baba tut bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu uçar 1,5-2 saat uçar. Bu ha.
Abi şu boz dumanlı 1,5-2 saat uçuyor. Arap göstere göstere koyuyor. Arap oyunu mu?
O yeni başladı.
Onun kardeşi de şu bak.
Dur abi.
İlhami abi.
Hangisi?
Ya abi kardeşi bu. İkisi çift erkek
Birebir
Evet şu böyle
çıktı.
yuva kardeşi.
beyaz.
Bak
Heh.
Çift çift erkek.
şimdi ben sabah uçurdum indirdim bunu.
Bu da mı başladı?
He, bu da başlar.
Bu başladı.
Bu da
Bu da
Ha,
gelip sefere uçuyor
başladı.
şu akkuyruk
abi.
He.
olan iyi, şu mu gevşek?
Bu gece yeni yeni.
Bu daha yeni yeni çeviriyor. Ya
Tamam abi.
Ha.
tüye girdi makasını böylece de kaldı abi
Ha.
Tamam abi.
işte.
Koy oraya.
Ha. Yeni yeni o şey yaptı. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Araba kuru şimdi uçurayım desem indiremeyiz. 2 saat 3 saat bekler.
Tamam. Yok yok.
Ha.
Şimdi adam diyor ya hepsi al bu hazır 4 saat, al bu uçuyor 5 saat.
Diyor, araba kuru hazır. Bak bunların çoğu hazır.
Yok yok. Millet anlar abi burada erkek galiba.
Ha, bura kalmadı.
Şuradan da dişileri ver abi.
Dişiler de hep o tarafta abi.
Gel.
Bunları içeri koyalım.
Dişiler de hep.
Koy onları abi erkekleri. Şu insin bozkirli insin elleme dura koysun.
He, insin tamam.
Bozkirli orada uçuyor. Karşıya. İyi maşallah iyi de geziyorlar. Hacı.
İşte daha yeni yeni yere indirmeye başladı.
Ben o zaman şu evdekileri alıp geleyim mi?
Evet.
Siz bakana kadar bunlara.
Olur istersen getir beraber mi gidelim? Kendin mi gidelim?
Vallahi nasıl istersen bakayım dersen kuşlara gider beraber de bakarız. Getir al gel dersen biz şu ne kadar alıp geleyim beklemez.
Olur. Beraber gidelim. Şu kutuyu alalım.
Sen bilirsin.
Ya bunlar dursun, ben onları koyayım.
Bunlar dursun. Aslandan dura koy. Heh.
He.
Gel şu kutumuzu al. Yeter mi bu? Yoksa arabada kutu var.
Yeter ya. Ya yeter yeter.
Ben bu ineyim.
Aslan. Şunlar indi miydi? Dişileri şuraya, erkekler oraya. Biz de eve bir gidip gelelim.
Ha, zaten dişiler söylerken bir tane tek var da bak.
Ha, ha. Arkadaşlar orada da bir canlı yaparız bakalım. Geliyoruz. Birazdan kaldığımız yerden ikinci kanaldan devam.